Evet Yavuz abi, ne yapıyoruz bugün?
Bugün yanan bir arabayı toparlamaya çalışıyoruz.
Yani yanan derken bujilerden dolayı değil mi?
Evet. Bir yan sanayi, yan sanayi buji takmışlar.
Hı hı.
Ondan dolayı bujiler patlıyor. Patladığı için de bu duruma geliyor. Gördüğünüz gibi işte bak. Motorun üst kapağı erimiş, yanmış.
Aynen. Bobinler.
Bobinler yanmış. Kabloları yanmış.
Bujiler boş marka olduğu için ve bu bujiler benzinli araçlara göre tasarlandığından, L P G'li olduğundan patlatma yapmış ve bu hale gelmiş. Eski kapağın hali.
Bu diğer çıkma kapağımız. Bu diğeri. Yeni bobinler, bobin üç taksit, üç taksitlerimiz yeni seti.
Aynen, bujilerimiz N G K.
Hı hı. Hı.
Eski bobinlere, evet.
Eski bobin seti. Hı hı. Bu diğer takılacak olan üst kapak.
Yeni çıkma üst kapak.
Hı.
Şurada contası var.
Evet, üst kapak bobini. Tamam.
Tamam.
Kendi orijinal bujisi N G K'dır. N G K buji.
Hı hı.
Hı hı. Hı hı. Orijinal bujisi.